Bak şimdi kız Tombiş sana pas atıyorum.
Ben de sana pas atıyorum.
Ben de sana pas atıyorum. Allah topu kaçırdım kız Tombiş. Şimdi tekrardan atıyorum. Attım.
Ben de sana attım. Aa, Gökçe abla arkana bak. Bak yeni yorum gelmiş.
Yorum mu? Aa, evet yaşasın, yeni yorum gelmiş. Ayla yazmış ki Gökçe abla seni çok seviyorum deyip kalp koymuş. Yaşasın. Aylacığım canım ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim yorum attığın için. Bu arada arkadaşlar artık videomda sizin de yorumlarımı okumanızı istiyorsanız hadi bakalım herkes videomun altına yorum atsın. Ben de hepinize teker teker kalp koyayım.
Evet, eğer yorumlarınızı görmek istiyorsanız Gökçe ablama yorum atın canım arkadaşlarım.
<laughs> Evet kız Tombiş. Hadi gel bakalım. O zaman biz tekrardan top oynamaya devam edelim. 1, 2, 3 pas attım sana.
Ben de sana attım, ben de sana.
Çekilin, ben geliyorum, ben geliyorum. Yeni araba aldım. Ha ha, yaşasın.
Hey dur Ahmet, beni ezeceksin.
Fren tutmuyor, olamaz, fren tutmuyor.
Aa, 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 çok kötüyüm. Aa, çok kötü. Ayağım çok kötü.
Una ne yapıyorsun sen? Senin şimdi arabanı patlatacağım. Akılsız kafayı.
Aa, Gökçe özür dilerim. Bilerek yapmadım. Canın çok mu yandı?
Evet çok yandı. <laughs> Ayağım çok ağrıyor. Çok ağrıyor.
Aa Gökçe çok özür dilerim. Hadi gel kolundan tutayım seni, arabayla hastaneye götüreyim. Çok özür dilerim.
Aa, aa, tut Ahmet. Aa, çok kötü. Canım çok kötü yanıyor. Aa, tamam Allah şöyle oturdum. Tamam Ahmet beni götür bir an önce.
Una dur ben de biliyorum.
Tamam, hemen seni hastaneye yetiştireceğim. Sakın merak etme Gökçe, gidiyoruz.
Aa, ayağım çok acıyor doktor bey, ayağım çok acıyor, bir şey yapın.
Gökçe çok özür dilerim. Gerçekten bilerek yapmadım.
Tamamdır bakalım, artık hastayı rahat bırakalım da şöyle ayağına bir bakayım. Hadi kızım kalk da oturmaya çalış.
Aa, tamam doktor bey, oturayım şöyle. Aa, işte bu, oturdum. Ayağım o kadar acıyor ki.
Olamaz, bu çok korkunç. Ayak çok kötü derecede kırılmış ve yaralanmış. Çok kötü zedelenmiş.
Aa Gökçe, bilerek yapmadım arkadaşım, özür dilerim.
Tamam Ahmet dur artık sen de. Aa, çok acıyor. Peki şimdi ne olacak?
Bu çok kötü. Bir iki hafta boyunca tekerlekli sandalyede oturman gerekiyor. Ayağının üstüne asla basma. Eğer ayağının üstüne basarsan asla iyileşmez. Kemiklerinin iyice kaynaması gerekiyor.
Anladım. İyi tamam o zaman.
Ben hemen getireyim sana şu tekerlekli sandalyeyi Gökçe valla.
İyi tamam hadi getir şunu. Zaten başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Una doğru söylüyor Gökçe abla. Başına ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Kız Tombiş sus valla, tüylerini yolacağım seni şimdi.
Una uzak dur bakayım benden.
Tamam kavga etmeyin, zaten ayağım çok acıyor. Tamamdır o zaman. Şöyle işte bu. Oturdum doktor bey. Artık oturdum.
Tamamdır o zaman hadi bakalım sen ne duruyorsun delikanlı? Kızı sür de götür bakalım. Dediğim gibi ayağının üstüne sakın basmayacaksın Gökçe'cim.
Tamamdır doktor bey. Hadi Ahmet götür o zaman beni. Götür beni Ahmet götür. Zaten başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Ya kızım sanki bilerek yaptık ya, ne yapayım yani?
Şimdi Gökçe ablamın dediği her şeyi yapacaksın, duydun mu? Gökçe abla bizi marketçiye götürsün, bir sürü çikolata alsın.
Bana bak Gökçe'ye böyle akıllar verme, tamam mı? Hiçbir şey yapamam.
Elbette ki yapacaksın. Yürü markete gidiyoruz canım. Ne istiyorsa onu alacaksın. Yoksa benim ayağım kırık şekilde tek başımda mı durayım?
Oo, tamam tamam ağlama. Ay, hadi götürüyorum seni. Of of var ya başıma dertsiz başıma dert açtım.
Aa, sus sus. Kız Tombiş şuna baksana, çikolatalı kurabiye var burada.
Ana, evet çikolatalı kurabiye var. Burada şekerli kurabiye var. Yanında çörek var.
Daha ne alacağım? Herkes bir tane bir şey alabilir.
Sus Ahmet canım, ne isterse alırım bir kere.
Ana! Lüp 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 lüp. İşte bu, buradan kolamı içeceğim, fantamı da içeceğim. Oo, vallahi dünya varmış.
Kız Tombiş'tir, onların parasını ben ödeyeceğim.
Hey hey hey, bunları böyle yiyip içiyorsunuz ama ödeyecek paranız var mı bakalım?
Yok abi yok abi, kız onlara.
Bana bak, hepsini ödeyeceksin Ahmet, duydun mu? Ben de o zaman şuradan şöyle pastayı alayım. Sonra bunu alacağım, bunu alacağım. Vay canına, burada da çörekler var. Bu çöreği de alacağım, bu çöreği de alacağım, bu çöreği de alacağım. Zaten ayağım çok acıyor Ahmet ya.
Gökçe gerçekten bilerek yapmadım ya. Ne yapayım, yeni araba aldım. Size gösterecekken frene basmayı unutmuşum.
Uf ya of. Neyse parasını öde bakalım.
Dur, ben Ahmet abinin cebinden paraları alıyorum şöyle. Sonra da ödemeyi gerçekleştireceğim. Ahmet abi şöyle cebinden alıyorum parayı.
Hey dur ya, Allah Allah, bütün paramı aldı ya, bütün paramı.
Hadi öde bakalım pembe tüylü şey bakalım. Öde şunların fiyatını yoksa sizi marketten kovarım.
İyi tamam, ödüyorum, ay bakayım. Ay bu ücret senin. Hadi gel bakayım Gökçe abla. Gidelim, Ahmet abinin cebindeki bütün parayı aldım.
Ne? Bütün parayı aldın mı? Olamaz, paralarımı geri ver kız Tombiş.
Uf çocuklar susun. Ayağım hala çok sızlıyor, çok acıyor.
Aa, Gökçe senin için ne yapabilirim? Ne istersen yaparım.
Ne istersen mi?
Evet, ne istersen.
Bana bak, ne isterse mi?
Evet dedim ya.
İyi o zaman. Kız Tombiş, kız Tombiş yanıma gel.
Buna Gökçe abla ne oldu?
Hadi gel bakalım Ahmet'i oyuncakçıya götürelim de bütün oyuncakları alalım.
Una yaşasın. Biz oyuncakçıya götür Ahmet abi, oyuncakçıya.
Oo, başıma dert açtınız ya. İyi tamam ama sadece bir tane oyuncak, duydunuz mu? Bütün param bitti zaten. Kız Tombiş aldı.
Daha burada çok para var, çok para var. O zaman Gökçe abla görüyor musun? Burada pembe bir bebek var.
Aa, çok tatlı. Hadi kız Tombiş onu alalım. Ondan sonra başka ne alalım? Aa, burada Pikachu var. Pikachu'yu alalım. Sonra başka? Ay, burada da çok tatlı oyuncaklar var. Aa, oyuncak kutusu yaşasın.
Heydir o oyuncak kutusu çok pahalı bir kere.
Sen git benim ayağımı kır sonra da pahalı de. Benim ayağımın bedelini ödeyebilecek misin peki Ahmet? Ayağım çok acıyor. Parayla geçebilir mi?
Aa, tamam tamam ağlama yine. İyi tamam hemen alıyorum.
Uf, iyi tamam yaşasın, bunu da aldık. İşte bu tamamdır. Merhaba oyuncakçı abi. Biz buradaki bütün oyuncakları almak istiyoruz.
Oho, yaşasın, zıp zıplıyorum, zıp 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 zıplıyorum, zıp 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 zıplıyorum.
Ben de zıp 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 zıplıyorum. Zıp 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 zıplıyorum.
<laughs> Ben de zıplamak isterdim. Ama ayağımdan dolayı birkaç hafta boyunca hiç kımıldayamayacağım. <laughs>
Hey dur tamam ağlama. Bak başka oyuncak da alalım sana, hadi gel ağlama. Buradaki su oyuncağını alalım mı?
İyi alalım o zaman. Bunu da alalım. Buradaki oyuncak kutusunu da istiyorum.
İyi tamam onu da al o zaman. Hadi kız Tombiş cebimden aldığım bütün parayla git hadi. Şuna bak ya bütün paramı almış.
Una ödüyorum o zaman.
Zıp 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 zıplıyorum.
<laughs> Deli mi bu köylü ya? <laughs> Sürekli zıplıyor.
Akılsız işte. Zaten bu şehirde akıllı bir tane insan yok ki. Artık ne yapalım? Yine eve gidiyoruz artık, tamam mı?
Hayır, eve falan gitmiyoruz. Kız Tombiş, sence ne yapalım? Ne yapmak istersin?
Una Gökçe abla hamburger gidelim. Hamburger, patates kızartması ve koya yiyiriz koya.
Bu harika olur. Hadi Ahmet, beni hamburgerciye götür.
Oo iyi, tamam ya. Ben de zaten para bırakmadınız. Götürüyorum seni. Al şöyle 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 birazcık cama çarpayım.
Ahmet ne yapıyorsun ya? Canım yanıyor.
Oo, o ne? Ben de size içeyim, gelin bakayım buraya.
Yok kız Tombiş dursana.
Bana bakın şimdi diğer ayağımı da yarayacağım. Allah'ım yarabbim, akılsızlar size. Aa, işte orada hamburgerci var. Merhaba hamburgerci.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Ne mi isteği? Ben şimdi 105 tane hamburger.
105 tane hamburger mi? 105 tane hamburgere ne yapacaksın? Evet efendim, 105 biraz fazla değil mi?
Az bile az bile. Bende çok para var, çok para var. Ayın bu paralarla alabilirsiniz.
Hey dur, o paralar senin değil benim param.
Karışma, istediğini alsın tamam mı kız Tombiş? Zaten hepsi senin yüzünden. Ayağım da hala çok acıyor zaten.
Aa, tamam tamam ağlama. Ne istiyorsun söyle hadi kıza.
Evet efendim, siz ne istemiştiniz?
Ben de 50 tane hamburger, 50 tane kola istiyorum.
Yaşasın. Bugün dükkanı erken kapatacağım. Çok para kazandım. Bu harika. Hemen hamburgerlerinizi hazırlıyorum. Siz masaya geçin efendim.
Una bu harika. Hadi gel Gökçe abla masaya oturalım.
Tamam Ahmet, beni şöyle bırakabilirsin. Tamamdır. Ben böyle oturacağım.
Ay tam ben de başında bekleyeyim. Buyurun efendim. Bir sürü hamburger. İstediğiniz kadar hamburger. Alın bakalım. Ay, yaşasın. Çok fazla param oldu. Yaşasın.
Una, ben şimdi bunların hepsini yiyeceğim, hepsini yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim. Hamburger çok lezzetli duruyor. Şöyle yiyelim bakalım. Hepsi çok güzel gerçekten.
Oo yeter artık, doymadınız mı? Daha ne istiyorsunuz?
Oo, vallahi ben doydum kız Tombiş ya.
Una ben de doydum. Şimdi ne yapsak acaba?
Artık bir şey yapacak enerjim kalmadı. Çocuklar, ayağım gitgide kötüleşiyor. Ahmet beni eve götür.
Oo, hala ağrım biraz geçmedi mi Gökçe?
Hayır geçmedi Ahmet, hala ayağım çok acıyor. Hadi bir an önce gidelim. Beni götür de yatağa yatırın.
Aa, tamam arkadaşım, tamam hemen götürüyoruz. Of ya Gökçe, gerçekten ayağını öyle yapmak istemedim. Benim yüzümden ayağın kırıldı.
İyi tamam Ahmet, sorun değil. Sen de bilerek yapmadın zaten. Hadi gidelim bakalım. Ay ayağım çok kötü, çok kötü ağrıyor. Ne yapacağım ben böyle? Sanırım ayağım hiç iyileşmeyecek.
Una iyileşir Gökçe abla. Hepsi bu akılsız Ahmet abi yüzünden oldu. Senin şimdi yüzüne osurayım da gör bakayım gününü.
Aa, ben de senin yüzüne osururum o zaman. Osuruk osuruk osuruk.
Ay sana osuruk, sana osuruk, sana osuruk.
İyi durun be, boğulacağım şimdi ya. Of kesin şunu. Ahmet ya, hepsi senin yüzünden.
Aa, ne yapayım ya? Sen de ayrıca yolun ortasından çekilseydin.
Şuna bak, bir de bana cevap veriyor. Ayağımı kırdığı yetmiyormuş gibi.
Aa, tamam tamam ağlama. Ne istersen yaparım, söz bak. Ne istiyorsan.
Ne istiyorsan mı?
Evet, ne istiyorsan.
O zaman köpek taklidi yapsın.
<laughs> Bu harika.
Sen şu çeneni ne zaman kapatacaksın kız Tombiş?
Hiçbir zaman. <laughs> Hadi Gökçe abla, Ahmet abi köpek taklidi yapsın. Ne olursun, ne olursun.
<laughs> Hadi Ahmet bize gel de köpek taklidi yap o zaman.
Of olamaz. İyice maskara yaptınız beni, maskara. İyi tamam. Hav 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 hav. Onlar arkadan ağlar. Hav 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 hav. Dedim ki hepsi bende var. Hav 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 hav.
<laughs> Gökçe abla şuna bak, ben de sana kemik atıyorum. Ay bakayım köpek seni, ay bakayım köpek seni.
<laughs> Ya Ahmet şu haline bak. Gerçekten çok komiksin.
Aa, yetmez mi bu kadar? Hav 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 hav.
Yetmez. Benim canım çikolatalı pasta çekti Ahmet. Koş bana çikolatalı pasta getir bakalım, tamam mı?
Aa, hemen getiriyorum, hemen getiriyorum. Bunun da ayağı Allah'tan bir ayağı kırıldı ya.
Çok konuşma, çok konuşma. Çikolatalı pasta getir.
İki tane getir, iki tane lütfen.
Kız Tombiş bana bak, senin de mi ayağın kırıldı? Akılsın.
Gökçe ablamın kıyıdıysa benim de ayağım kıydı. Biz onunla futbol oynuyorduk. Artık oynayamıyoruz senin yüzünden. Sen o yüzden benimle oynamak zorundasın.
Hiç de değilim.
Of, ayağımın acısı yine geçmiyor ya. Ahmet, beni eğlendirecek başka bir şeyler bulman gerekiyor.
Aa, daha ne yapayım? İstediğin her şeyi yaptım ya.
Aslında benim aklımda bir fikir var Gökçe abla.
Ya sen şu aklındaki fikirleri kendine sakla. Artık kapa çeneni.
Kapamıyorum. Ay bakayım sana ne verdim? Tavuk kostümü. Şimdi tavuk kostümü giy, sonra da bize taklit yap.
Aa, tavuk aldım. Olamaz, tavuk aldım.
<laughs> Ahmet şu haline bak, tam bir tavuk oldun. <laughs>
Aa, ne taklidi yapacağım şimdi, tavuk mu?
Evet, tavuk taklidi yap bakalım.
Tamam yapıyorum. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Birazcık sen de al da ye bak. Aa, gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak.
Oo, ben de sana paya atıyorum. Tavuk dansöz. Ay bakayım payacıklar payacıklar.
Allah yumurtalarım var yumurtalarım. Gıt gıt gıdak. Yumurtamsa sıcak. Birazcık sen de ye al ve bak.
Una! <laughs> Yine bak Gökçe abla bu iyice tavuk oldu. Bak yolda tavuk bile yiyor.
<laughs> Bir sürü tavuk oldu. <laughs> Şu hale bakın. Neyse bakalım. Aa, yeter bu kadar. Ben artık dinlenmek istiyorum. Ayağım hala çok kötü. Ben birazcık uyuyacağım çocuklar.
Aa, tamam Gökçe, umarım iyi olursun. Ben hemen burada bekleyeceğim. Sana hemen yeni yemekler yapayım.
Una sen de benimle futbol oyna Ahmet abi sonra, tamam mı?
Of iyi tamam, baş belası kız tabii. Hadi gel sen bana yardım et.
Oo, onlar onlara yardım etsin. Arkadaşlar ben de arabanın altında kaldığım için ayağım gerçekten de çok acıyor. Neyse canım ailem, bizler bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Sizler de kendinize çok iyi bakın arkadaşlar, olur mu?
Evet arkadaşlar, çok iyi bakın.
Sakın arabanın altında ezilmeyin. Çok dikkatli olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.